<coughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Videonun başında öksürdüğüm için özür dilerim. Herkese selam arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toxic Ada diye bir harita indirdim. Onu oynuyoruz. Toxic Asit Adası ya Türkçesi arkadaşlar. O kadar uzun olmayabilir arkadaşlar. Seri hemen bitebilir. Yapacak da bir şey yok. İlk olarak odun kazmakla başlıyoruz. Hiçbir şeye dokunmadım arkadaşlar. Olduğu gibi harita. Şöyle açıyoruz sandığımızda böyle eşyalar var. Harita var böyle.
<laughs> Ne diyor ya?
Onun böyle haritası var arkadaşlar. Sonra burada bir şey var. Bilmiyorum. Oku. Kanalı buymuş. İsterseniz onun kanalına da gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet, arkadaşım var yanımda. Burak Reis izliyor. Sesi gelebilir. Arı yuvasını kırıyordum az kalsın.
Kızgın boğa saldırdı.
Hadi arkadaşlar şöyle bir tane alayım. Yapalım. Yapıp bir tane de çubuk.
Oha adama.
Şöyle kazma. Ben de balta yapalım arkadaşlar. Bu taşları da alayım. Her adaya bir bölümde gideceğim arkadaşlar. İlk bölüm sıkıcı olabilir. Kusura bakmayın. Arkadaşlar ben kanalı kapatmayı düşünüyorum. Ne? Evet. Evet arkadaşlar. Bu arada sanırım buraya kadar da. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.